Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir açılış görmediniz hiçbir videomda. <laughs> Nasılsınız ablalarım, arkadaşlarım, canlarım, dostlarım? İnşallah iyisinizdir. Ee, biz BİM'e geldik, alışverişimizi yaptık. Daha sonrasında Şok, A yüz bir oraları dolandık. Ee, en son patatesle soğanı buradan almaya karar verdik. Barış içeri girdi patatesle soğanı almak için. Ben de arabanın içinde bekliyorum. Ee, girersem içeriye daha çok masraf çıkacak Barış için. O yüzden içeri girmeyeyim dedim. <laughs> Barış'a dedim soğanla patatesi sen al da gel artık dedim. Ee, buradayım. Sadece hava karanlık olduğu için saat sekize geliyor arkadaşlar. Barış işten gelir gelmez biz hemen çıktık. Dedim ki Barış hiç yemek yemeden gidelim. Çünkü dedim e, BİM kapanır. O yüzden dedim yetişemeyiz. Tamam dedi o da, hemen üzerini değiştirdi ve BİM'e geldik. Bu şekilde. Ne uzattım be. İşte alışveriş yaptık. <laughs> Size eve varınca hemen yemeği yeriz. Yemeği yedikten sonra ben alışverişlerimi size gösteririm rahat bir şekilde. Yağı alan zengindir arkadaşlar. Yağ kaç paraydı? elli altı mı? elli yedi T L mi yağ? Yumurta otuz lira olmuş zaten kafadan. Biz ama on beşli yumurta aldım. Çünkü yani şimdilik dedim on beşlik alayım. Arabanın ışığı iyiydi kenardan var ya. Şu an araba gitti. Işık, ışık da gitti. Ah Barış'ım nerelerdesin? Gelemedi daha. BİM öyle bir kalabalık ki sormayın arkadaşlar. Tek BİM değil. Yok tek BİM. Şok'la A yüz birde o kadar insan yoktu. Burası işlek bir yer olduğu için BİM daha çok kalabalık. Geliyor <laughs> aslanım ya. Soğanla patatesleri almış arabaya. <laughs> Fişe bakıp duruyor. Pahalı tuttu herhalde. Çuvalıyla alalım diye karar verdik. otuz beş liraymış çuvalı. otuz, altmış, altmış beş, kafadan yetmiş. Çuvala yetmiş lira para vermiş oluyor. Yapacak bir şey yok. Evlenirsen böyle. Evlenmeyeydi bu kadar alışverişe gerek duymazdı. Değil mi Barış'cığım?
Ne ya?
Evlenmeseydin diyorum ya.
He.
Bu kadar alışveriş yapmazdın.
Haklısın.
Haklısın. <laughs> Fişin üzerine sormamalıydım ben bu soruyu. Haklısın dedi adam ya. Ben trip atarım ha. Ben buna trip atarım. Çok kalabalık ya. Ama yarın ve yarından sonra sokağa çıkma yasağı var ya. Millet o yüzden kalabalık herhalde. Vallahi bir sokağa çıkma yasağı var diye gelmedik ya. Gerçekten dolapta doğru dürüst bir şey kalmamıştı. Onun için geldik biz. Zaten ihtiyaç olanları aldık. Eve gidince görürsünüz. Çenem düştü yine gece gece. Işık da çok kötü. Hadi görüşürüz evde.
Eve geldik. Eve geldik. Durun size tripoda takalım. Evet. Şimdi neler aldık onları göstereceğim sizlere. Dedim ki şuraya oturayım bari. Işığımız idare eder, yine de o kadar kötü değiliz değil mi? Şöyle dursak daha bir güzel ama böyle duralım. Ne aldık göstereyim. Evet, başlayalım o zaman arkadaşlar. Öncelikle şunları göstereyim. Bizim BİM'in hemen yan tarafında tatlıcı açılmış. Yani açılmış derken arabada tatlı satıyor. Bayağı da bir işliyor gerçekten. Alanlar falan çok yani. Şöyle beş tane tatlı al dedik. Sağ olsun abi bir tane de fazla koymuş. Toplam altı tane tatlı almış olduk. Tanesi iki T L bu arada. Böyle tatlı aldık. Ondan sonra Barış şu şekilde üç tane çikolata almış. Şu etilerden en sevdiğimiz. Daha sonra şoktan aldık arkadaşlar. Üçlü priz. Bunu da bulaşık makinesi için aldık. Devamlı buradaki prizleri taşıyıp durmayayım diye. Ee, bunu aldık. on yedi buçuk T L falandı yani. Yani merak edenler vardır diye fiyatını da söylüyorum. on yedi buçuktu galiba inşallah. <laughs> Ondan sonra A yüz birden aldık. Bunları da kabak. üç tane kabak aldım. Kızartırım ya da mücver yaparım diye. Ondan sonra birazcık da domates aldık. Daha sonra biber, yeşil biber. Sonra birazcık da salatalık. Sonra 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 iki tane de patlıcan. Normalde pazarda, pazardan alışveriş yapacağız böyle şeyleri ama e, pazara gidemedik. Pazartesi günü var pazar. Onda da Barış e, çalışıyor olacak falan. O yüzden hep sıkıntı, gidemedik. Bir üç tane de kapya biber, kırmızı biber almış Barış. Sonradan girdi o tek, onları almış. Sonra sarımsak ve birazcık da mandalina bu şekilde almış. Ve burada ne var? Son olarak da çilek reçeli. Bu kadar. Birinci poşetimiz bitti. İkinci poşete geldiğimizde ise arkadaşlar, durun ben bunun bir açayım düğmesini. Açtım geldim. Burada bir beyaz peynir, yani krem peynir aldık bir paket. Sonra çekirdek. Daha sonra domates salçası. Bir adet de biber salçası acılısından. Bunları aldık ve bir tane de ekmeğe sürülecek çikolata. Emin'in sucuğundan ee, ve doğal salamura baharatlı zeytin. Bir tane de şöyle galeta unu aldım. Limon. Ee, bu da bir tane de garnitür aldım. Her şey lazım sonuçta.
Ve şöyle bir makine temizleyici buldum. Yani BİM'den. E, iki tablet çıkıyormuş. Nasıl bilmiyorum. Markası Bint Activit ama nasıl kullanılıyormuş? Bulaşık makinenizi tamamen boşaltın. Tableti koruyucu fonksiyondan çıkartın. Boş bulaşık makinesi tablet gözüne bir adet koyun diyor. Makinenizi temizleyici tableti yerleştirin ve tablet gözünün kapağını kapatın. Diğer tableti makinenin çatal bıçak sepetinin içerisine bırakın. Ha. Yani ikisini birden kullanacağız. Makineye herhangi bir bulaşık deterjanı koymayın ve bulaşık makinesinin kapağını kapatın. Daha sonra normal veya uzun programda makinenizi çalıştırın. En iyi sonucu almak için ayda bir kez diyor. Bint Active makine temizleyicisi kullanın diyor. Bakalım. Onu deneriz. Sonra kahve yanı için şöyle badem şekerinden aldım. Kahve yapınca yanına koyalım diye. Ya ya zenginliğin göstergesi bu olsa gerek artık. Yani bu yağ. Ya <laughs> TikTok'ta videoları izliyorum, gülme krizlerine giriyorum. Resmen böyle adam yatağa yatıyor. Bunu da yanına almış, yorganı da örtmüş. Karısı gidiyor ki aşkım diyor yemek yapacağım, yağ lazım diyor. Adam çıkarıyor, cimicik doldurup veriyor. <laughs> O derece oldu gerçekten artık. elli altı mı elli yedi lira mı ney fiyatı. Bir poşetimiz daha bitti. Oh, diğer poşet. Ve Ejder de geldi. O da döşemede yardımcı olacak. Şimdi hemen aldıklarımızı bir yandan yerleştirsin. Ben de bir yandan sizlere göstereyim. Yine bunun düğümünü çözeyim. Hemen geliyorum. Evet, diğer poşeti de açtık. Şöyle günlük e, saç yufkası olan var ya, üç adet bunlardan aldım. Şöyle göstereyim. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Harika oluyor. Bunu da yarın sabah kahvaltıya börek falan yaparım diye düşündüm. Öylelikle aldım. Şunu şuraya koysam. Heh. Ve on beş adetli bili bili yumurtamızı da aldık. Ne kadar vardı dolapta bakayım bir.
Bu nereye? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi.
Varmış da daha. Şunu şimdilik şuraya koyacağım. Heh. Daha sonra bir tane de Domestos. Tabii Domestos'un çakması oluyor. Bu da çamaşır suyu diyeyim daha doğrusu. Ee, bayanların vazgeçilmezi. Ee, çamaşır suyu aldık. Daha sonra iki adet süt aldım arkadaşlar. Süt de çok lazım oluyor. Ve Nesquik bu sefer büyüğünden almadık. Şöyle küçüğünden aldık. Zaten iki gün boyunca Barış evde güzelce kahvaltılara devam. O yüzden böyle şimdilik az aldık. Bir tane tel şehriye aldıydım. Tel şehriye hiç kalmadıydı. Ondan sonra cuma spagetti. Sonra Filiz'in şu siyah çayından aldık.
Bu dolaba mı? Yenge bu dolaba mı?
Ve devam ediyoruz. Şu yağı da şu köşeye alalım da heh, ortalıktan kalksın. Şurada bir de limon var. Daha sonra arkadaşlar yeşil mercimek ve nohut aldım bir de.
Şurada da kaşar peyniri. Yarın börek yapacağım ya, bununla yaparım diye düşündüm. Bunu da koyalım. Toz şeker. Yine evin olmazsa olmazı toz şekerimiz. Daha sonra kuru fasulye. Bundan da az kaldıydı. Sonra irmik aldım. Canım irmik helvası istiyor. Ne zaman yaparım? Bugün yapmam artık. Saat geç oldu. dokuza geldi. Ee, bunu başka bir gün yaparız. İrmik. Ve pirinç. Bir de ne vardı ya? Ee, bir dakika bekleyin. Tava yoğurdu arkadaşlar. Şimdi açtığım için görmemişim. Tava yoğurdu. Burada da şimdilik bir çuval patates ve bir çuval e, soğan var. Hepinize ikinci günden günaydın arkadaşlar. Dün alışveriş yapmıştık. Biraz onları göstermiştim sizlere. Bugün günlerden de cumartesi. Barış evde iki gün sokağa çıkma yasağı olduğu için çalışmıyor. Ben onda falan uyandım. Bir girdim içeriye, soba yanıyor. Bir girdim mutfağa, kahvaltı hazırlanıyor. Daha dedim Allah'ım senden ne isterim ben, daha ne isterim dedim. En sevdiğim şey bu. Yani kahvaltı. Akşam yemeğinden çok kahvaltıyı seviyorum böyle hazır oldu mu. Patatesler kızarmış. Kabaklar kızarıyor. Daha sonra burada biberler var. Burada patlıcan var. Burada domates var. Burada da soğan. Döktürmüşsün Barış Bey.
Ne yaptık ki?
Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Rica ederim, ne demek, rica ederim, ne demek canım.
Güzel elleriniz dert görmesin inşallah. Tuttuğunuz altın olsun.
Amin inşallah. Cümlemizi.
Bir tut beni bakayım. Kabul olacak mı?
Sen benim kabul olmuş duamsın, altınımsın zaten.
Allah'ım ya. <clears throat> Neyse. Bu şekilde arkadaşlar birazdan görüşürüz. Ben de sofra bezini götüreyim. Oh oh, sobamız yanıyor. Çayımız atılmış. Çay da atmış bak, görüyorsunuz mu? Ben de sofra bezini sereyim. Oh oh oh, keyfe gel. Tadadadam, bakar mısınız? Biberlerimiz de hazır, patlıcanlarımız da hazır. Şimdi domates sosumuzda sıra. Burada soğan kösülüyor arkadaşlar. Soğanı lor peynirle kavuşturacak. Burada da domatesle buluşturacak. Buluşmak üzereler. Hazırlandılar, süslendiler, buluşacaklar. Oo. Tamam. Patatesler de hazır. Harika göründü. Harika.
Hmm.
Ne oluyor? Şarkı mı söylüyorsun sen?
Yok be.
<laughs> Burada yumurtayı çırptık.
Tamamdır.
Sucuk kızartacağız. Üstüne de yumurta.
Geç bakalım şöyle. Soğanlar kesildi.
Ve kahvaltımız hazır arkadaşlar. O zaman bize afiyet olsun. Evet, kahve, şey, kahvaltımızı yaptık biz. Saçlara bak. Aman Allah'ım. <laughs> Kah- kahvaltımızı yaptık. Kahvemizi içtik. Kahvemizi içmiştik ama şimdi Mustafa abi aradı Barış'ı. Yani Mustafa abi Barış'ı aradı. Gelin kahve içelim diye. Biz dedik içtik olsun, gelin bir daha içelim dediler. O yüzden onlara çıkacağız hemen bir üstte. Dün de onlardaydık. Okey falan oynadık ama çekmedim. Sonuçta videomu kapatmıştım. O yüzden çekmemiştim. Hemen şu üzerimi bir değiştireyim. Cıvıl cıvıl geleyim. Geldim. Evet. Ya insanı renkler de biliyor musunuz? Böyle <sighs> enerjik yapıyor renkler. Tamamdır. Üstümü değiştirdim. Ee, bir dakika. Üstümü değiştirdim. Üstümü değiştirdim. Durun bakayım, saçımı tarayalım bir de yani. <laughs> Tarağımızı aldık. Gri eşofmanımı da giyeyim yeni. Kutlayayım bakalım bunu da. Giydim. O zaman saçları da tarayalım. Vallahi her yer her yerde biliyor musunuz? Ama ya Barış da hafta sonu yasak olduğu için iki gün evde zaten. O gittikten sonra yaparım diye yapmadım bir şey ama şey yaptım. Bulaşıkları falan döşedim. Ee, çalıştırdım. Mutfağı toparladım. Sadece ev süpürülecek o kadar. Şöyle saçlarımı da tarayalım. Uzadı bayağı biliyor musunuz saçlarım? Hiçbir şey kullanmadım ama. Ee, doktorun verdiği vitaminler vardı ya. Şampuana karıştırdığım. Kaşıntım biraz geçti. Ama durun sizi şuraya koyalım. Ben de geleyim. Heh, daha rahat ederiz. Ama ve lakin oh, saçlarımı ve saç diplerimi acayip derecede kuruttu. Ya ondan olduğunu düşünüyorum. Bu kadar kuru değillerdi çünkü. O şampuanı kullandıktan sonra saçlarımın çok kuruduğunu hissediyorum. Yoldum saçları ya resmen. Şöyle bugün birazcık salalım mı saçları, ne dersiniz? Hep bağlı, hep bağlı. Şöyle şuradan şöyle yapalım.
Hmm. Nasıl oldu? İyi oldu be.
Bekliyorum yenge.
Ve ben hazırım. Şimdi Merve ile çıkıyoruz. Birazcık hemen iki dakika makyaj yaptım. Sırf kendimi iyi hissetmek için. O zaman çıkalım. Çok uzak bir yere gidiyoruz. Var ya, ayaklarım ağrıyacak. Nasıl gideceğiz bilmiyorum ya. Yorulduk ya. Aa, yüz kilometre. Ha? Ne? Müsaitler de herhalde, çağırdılar ya. Merve ile geldik arkadaşlar biz. Canım benim kahve yaptı.
Evet.
Kahve içeceğiz şimdi. Günün ikinci kahvesi de Merveciğimden. Yanına da jelibon koyduk. <laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sana da afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Birazdan da okeyimizi oynayacağız biz. Daha sonra görüşürüz.
Rövanş maçı, rövanş.
Tabii ki hep ben yeniyorum. Yani bunu sormayın bile, hep ben. <laughs> Vallahi şaka.
Sakat elimle hep o yeniyor.
Ya şaka maka bir yana da dün oynadık, full Merve açtı ya. Böyle bir şey yok.
Evet.
Ama bugün yenmeye geldik.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bugün yenmeye geldiler.
Şaka şaka bakalım. Hayırlı olsun ya. Hadi bakalım.
Suratı düşüyor, beş karış oluyor.
E, düşman bana. Oyunda belli ediyor kendini. Bir sevinmeler, bir kahkaha atmalar.
Istakayı öyle bir tutuyor ki.
<laughs> Mustafa <laughs> yine ben yendim Mustafa. <laughs> Aynı böyle yapıyor. Nasıl sinir oluyorum? Gıcık oluyorum ama oyun bitince geçiyor gıcıklığım.
Aynen. Aşağı.
Sadece oyun esnasında.
Aynen, çok gıcık oluyor. Çok sinirleniyor.
Hadi o zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz eve geldik. Bayağı bir geç geldik. Yemeği de orada yedik. Ee, orada yiyince birazcık daha geç kaldık. Şu an altı buçuk yediye geliyor saat. Acayip derecede yağmur bastırdı. Bakar mısınız? Sesi duyuyor musunuz? Bardaktan boşalırcasına dedikleri bu olsa gerek. Öyle böyle yağmur yağmıyor şu an. Neyse kapatalım artık kapımızı. Barış da hemen sobayı yaktı şimdi. İki dakikada. Sinyallerimiz gidip geliyor. Onu da anlamadık. Havadan dolayı galiba. Şimdi çayı koyalım birazcık. Çay da ısınsın. Ah, bayağı da çay varmış zaten, içmemişiz. Çay da ısınsın öylelikle. Oturuyoruz bakalım. Bir şey yaptığımız yok bugün. Sağ olsunlar. Vallahi bugün yemek Mustafa abiyle Barış'tandı. O yüzden yemek derdimiz de olmadı. Hemen bulaşıkları hallettik iki dakika Merve ile birlikte. Ondan sonra evimize geldik. Bayağı bir ya saat üçte okey oynamaya başladık. dört buçuk beşte bıraktık. Bir buçuk iki saat okey oynamışız zaten. Nasıl zaman geçti bilmiyoruz. Bir de evin altlı üstlü olunca hemen inip çıkıyoruz. O yüzden de kolaylık oluyor. Öyle yani, şimdi oturuyoruz. Birazdan kahve falan içersek, çay içersek bir şeylerde görüşürüz artık. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Burada veda edeyim. Yarınki videomda görüşürüz inşallah. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.